Kanunsuz tarlalara ırmak kumunu doldurdu. Tarlanın son ilk hali böyleydi. Şimdiki hali böyle oldu.
Tarlalar, tarlalarımızı bu hale getirdi. Devlet büyüklerimiz duysun. Meyvesini toplayacağımız yerde odununu topluyor. Odununu da toplayamadık. Bir dikili ağacımız kalmadı, dikili taşımız kalmadı bir yerde. Bizi eve mapislediler. Çocuğumuzun, çoluğumuzun rızkını yerlere yergan ettiler, gömdüler yerlere. Meyvesini dahi alamadık, odununu da alamadık. Bizi duysun devlet büyüklerimiz, Türkiye duysun bizi. Tarım başkanına sesleniyorum, duysun bizi, duysun, duysun. Hiçbir imkanımız kalmadı daha. Kalmadı, kalmadı, kalmadı. Ellerimiz yerde, odunun da çıkartam yok toprakların altında. Aha böyle doldurdu her tarafın kumunu, yonca tarlamıza, misir tarlamıza doldurdu. Bize almaya fırsat bırakmadı. Bırakmadı bize fırsat. Ne yapacağımızı biz bilmiyoruz artık. Bizim hiç imkanımız kalmadı. Kalmadı. Kalmadı, bizi duysun, Müslüman insanlar duysun bizi. altı yüz baş malın yiyeceğini böyle böyle yerlere gömdüler. Biz ne yapacağız? Devlet başkanlarına sesleniyorum. Bizim malımızın yiyeceğini taşların, toprakların altına gömdüler. Askeri de bize karşı bizi fışkırttılar. O askerleri biz yetiştirdik. O devlete biz yolladık o askerleri. Askerlerle bize savaş yaptırdılar. altmış yaşındayım ben, askerle savaşı bilmiyorum. Asker beni, beni yine kalktı gitti. Hiç imkanım yok benim. altı yüz baş mal kuzusuyla şimdi kesime gidiyor. altmış başta büyük baş, bakanlılarının kuzasıyla daha imkanımız kalmadı. Yem alamıyor, yem alamıyor. Yiyeceğini de yerlere gömdüler. Mecbur kesime yollayacağım. Daha hiçbir şey demiyorum ben. Diyeceğim bu kadar. Bura yonca tarlasıydı. Böyle yoncamızı da fırsat vermediler biçmeye. altı yüz baş koyun şimdi karnının kuzu buz, buzasıyla altmış, altmış başta büyük baş mal karnının buzasıyla kaybedecek. Daha ne yapak? Biz, biz ne yapacak bir dahaki sene daha? Ne biçecek, ne götürecek bu tarlalardan? Bir şey biçmeye, ekmeye yerimiz kalmadı. Dikili taşımızı da yıktılar. Asker bizim önümüze dikti. Biz askerle savaşmıyor. Yalnız bizim de askerimiz var. Askerle bize savaş yapmaya mecbur bıraktılar. Biz de askerle çıkışamıyor ki zaten.
Zaten çıkışamıyor askerine. Malımızın yiyeceğini böyle yerlere gömdüler işte. Hiçbir tane koku da kalmadı, dalı da kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Hiç, hiç Çambükü'nde bir dikili ağaç kalmadı. Nereye varacak biz, nereye gidecek bilmiyorum ben. Geçimimizi neyle sağlayacak biz onu düşünüyoruz. Bizim koltuğumuz yok. Sandalyemiz yok oturmaya. Biz ellerimizle çalışıyorduk böyle. Biz memnunuduk çalışmamıza. Tarlada çalışmaya memnunuduk. Bizi devlet geldi böyle toprağın altına gömdü bıraktı. Canımızla gömdü bizi. Meyvamızla gömdü bizi. Biz ne yapacağız? Ne yapacağız? Bize bir imkan göstersinler. Çocuğumuzun, çoluğumuzun rızkını yerlere, taşların altına gömdüler beraber. Gülüşerek yaptılar bunu. Bize karşı da gülüştüler.